Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Nisan olduğu için dedeme şaka yapmak istedik. Babaanneme yaptık. Amcama yaptık. Bu da dedem yapacaktık. Elimizi böyle falan kanla böyle cam gibi şey yaptık. Aslında bu cam değil. Bu ne biliyor musunuz? Böyle uçlu kalemlerin uçları olur ya, onların kablarını kırdık. Sonra da böyle ojeyle falan filan boyadık boyalarla. Bunu geldik böyle yapıştırıcıyla boyadık. Yapıştırıcı gözükmesin diye yapıştırıcıyla kırmızıya boyadık. Arkadaşlar. O kadar uğraştık, dedem kanmadı. Ay hepsi kandı. Bir tek bu kalmadı. Dedem yani. Bu da benim bir ödülüm olsun çünkü çok uğraştım.
Ekmek teknesine kirli süreci uyduruyorlar diye. Uyduruyor ya. Cami yapalım diyor. Bir şey diyor, cami bedava diyor. Bedava, bedava.
Zaten oğlum camilere para koydum, bir tane Müslüman gibi camide baksana.